Kız götür.
Şu nasıl?
Merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir.
Çok şükür iyiyiz.
İyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz.
Evet, bugün orucumuzu açtık arkadaşlar. Artık <laughs> kahvaltımızı yaptık. İştahımız yerinde. Güçsüz kalmıyor çalışırken. Biz bugün arkadaşlar şey yapacağız, kurabiye. Bir takipçimiz sormuş, kurabiye tarifini verir misiniz diye. Bugün ben kakaolu kurabiye yapıyorum. Arkadaşımız da başka bir kurabiye yoğurdu. Hindistan cevizli. Onunkileri saymıyorum artık, o yoğurma başladı. Şimdi malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. 250 gram margarin koydum. Şöyle iki tane yumurtamız var. 2 su bardağı pudra şekeri. Bir su bardağı nişasta. Şöyle nişastamı koyma arkadaşlar. Bir su bardağı nişasta, bunu önden koymuştum. 2 su bardağı da pudra şekeri. Şöyle 2 su bardağı pudra şekerimizi. 2 çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağı da getireyim hemen arkadaşlar. Cıvık. Az daha un at. 2 çay bardağı sıvı yağ arkadaşlar şöyle.
Kurabiyenin adı.
Kakaolu kurabiye. Hı, kakaolu.
Buna elmas kurabiye diyorlar. Koş diyorlar.
Elmas mı diyorlar?
Elmas diyorlar.
2 tane kabartma tozu yazıyor. Biz kabartma tozunu böyle büyük kullandığımız için şöyle çay kaşığına doldura doldura 2 tane koyuyoruz içine. 4 yemek kaşığı da kakao arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Dolu dolu dolu. 4. Malzememiz tamam. Vereceğim. Konuş. Arkadaşlar yoğurmaya başladım şöyle. Önce yağsını, iç harcını güzelce yedireceğim. Ununu en sonunda azar azar katarak yoğuracağım. Bu kakaolu kurabiyenin özelliği arkadaşlar, ne sert olacak ne yumuşak. Ununu az az koyacaksınız.
Yağ içinde eridi. Şöyle.
Bak şu bardaklarımız neredeydi arkadaşlar?
Ölçü bardaklar orada. Şeyin yanında. Ocağın yanında. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hiç içinde yağ falan kalmadı.
Şöyle ben veririm ben.
Ha?
Ben veririm ama.
Sen de yoruyorsun ya. Azar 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 ilave ederek hamuru kendine getirecek inşallah.
Şuraya bir bak bakayım.
Güzel oldu bence. Çok da sert olduğu zaman şey oluyor.
İyi koyun.
Şu elimde yediririm.
Koy koy onu.
Koyun yeter. Koyun.
Evet arkadaşlar artık orucu bitirdik.
Şöyle. Ne? Şöyle yapsana.
Nasıl? Yapıyorum, yapıyorum.
Bu şekilde daha kolay olur
İşimize devam bundan sonra.
Ha.
senin için. Onda yağını daha güzel yiyor.
Yok, elimde un vardı ya, onu yediririm dedim. Ha, şöyle yapayım bak, şöyle şöyle.
Hı hı.
Elimde un var ya, şöyle şöyle basa basa.
Evet.
Şöyle şöyle.
İyi.
Bu leğenin de altı kırılmış ya.
Kırılmış mı?
He.
Altı mı?
Altı kırılmış. Bak çıt çıt ediyor. Hamurumuz yavaş yavaş kendine geliyor arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş geldin. Ekmek var mı? Ekmek gelmedi daha.
Ekmekçi ne dedi?
Ekmek çıkmamış da. Onu bekliyoruz.
Allah Allah. O zaman ekmek kaldı mı saat
Bence de şimdi ekmek mi kalır?
10.30 olmuş.
Yeter, değil mi?
O yeter, güzel oldu.
Ondan sonra belki de yeterli herhalde. Yumuşadı. Çok sert etmeyeceğim değil mi?
Boşalttığın şeyler yok değil mi bacım?
Nasıl?
Kurabiyenin şeyleri falan.
Yok, boşaltmadan onlar soğusun diye. Evet arkadaşlarım böyle bak şöyle tel tel oldu. Onu da az az kattığımızda kurabiyenin kendisi de çok güzel oluyor piştikten sonra. Yine bir tane bana hazırlasana sana zahmet tepsi.
Tamam mı?
Bunun hamuru da oldu. Baksana şuraya.
Şöyle yuvarlasana. Bu iyi gör.
Hı?
Bu iyi.
İyi değil mi? Daha hiç fazla katmayalım.
Bu iyi. O zaten kendini çekiyor kakao olduğu için.
Hı hı, aynen. Evet arkadaşlar hamurum bitti. Şimdi yuvarlamaya başladım böyle böyle. Ama benim de büyük oldu. <laughs> Lan ebatına tutturmak bir şey. Bir büyük bir küçük oluyor. Sen ne yoruyorsun bacım?
Simit hamuru canım.
Simidi mi yoruyorsun?
Evet.
Ben hamuru yoğuruyorum. Sen ne örüyorsun?
<laughs> Ne örüyorsun bacım, sen ne örüyorsun diyor. Bizim oranın adeti. Ne örüyorsun? Ne örüyorum, sen ne örüyorsun?
Büyük olur. Büyük. Büyük yaptı çok güzel.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Kurabiyelerimizi yuvarladık. Ve normal çay şekeri olan şekerimizi de buladık. Şöyle ortalarını deliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar piştikten sonra ortasına çikolatayı eritip dökeceğiz arkadaşlar.
İnayet, İnayet çok açıyor. Çok açılıyor bacım orada.
Çok mu?
Kalemle yapar.
Arkadaşlar elimizle açıyoruz. Küçük parmağımızdan vazgeçtik. Çok iri açılıyor diye. Şimdi kalemle, kalem yardımıyla daha kolay oluyor dedi arkadaşım. Hemen ona geçti geri.
Açmış yaptım
<laughs> Onlar biraz iri oldu ama. Bu pişerken çatlıyor ya. Herhalde açma yapıyor diye.
Maşallah. Becerikli arkadaşım maşallah. Bir insan eli bu kadar mı yakışır ya Rabbim? <laughs>
Evet, bizim arkadaşımız öyledir. Şimdi biz bunu 180 dereceye gönderecek arkadaşlar fırına. Isıtılmış fırına. Piştikten sonra çikolatasını koyarken de göstereceğim. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti.
Oo, mükemmel oldu.
Ha. Ay çok güzel çatlamışlar. Bunun güzel çatlaması demek kurabiyenin güzel olması demek arkadaşlar.
Güzel olur. İçine çikolata dolduracağız.
Evet, şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Çikolatamızı eritip soğuttuktan sonra bunların şu iç kısımlarını dolduracak arkadaşlar.
Peynir mi?
Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok hafif ve güzel bir tatlı.
Şey var mı ama?
Şu gerek sana.
Çok sesle yapıyoruz ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz çikolatalarını ortaya dolduruyoruz boşluklara.
Var.
Çikolata donmuş. <laughs> Aslında arkadaşımız benim haberim yokken doldurmuş.
Evet öyledir.
<laughs> Şöyle görsellik olarak ben size yine göstereceğim. Aralarında çikolatalar belli. Biz başka iş yaparken de görmedim. Çikolata donmak üzere arkadaşlar. Şu kurabiyemiz böyle. Yiyenlere afiyet olsun.
Yemeğe.